Dostlarım hepinize selamlar, sevgiler. Ne mutlu Türk'üm diyerek videoma başlamak istiyorum. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi beş Salı arkadaşlar. Sizlere Kuşadası'ndan sesleniyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Çok fazla vaktinizi almakta istemiyorum. Arkadaşlar, bizler maalesef ulus, tam olarak ulus olamadığımızın emarelerini hep hepiniz görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ulus olamadık, toplum, cemiyet olmayı başarabildik ama maalesef ulus olamamışız, olamadık hala. Bireysel düşünüyoruz. Ulusumuzun adına elbette çok e, iyi düşünenler, gerçekten bu sevdada olan insanımız da çok ama diğerleri de çok arkadaşlar. Bireysel olanlar da çok ve bu sanki son yıllarda çoğaldı. Ukrayna'da olduğu gibi Ukrayna gibi olmaktan çok korkuyorum arkadaşlar. Ülkemizin bu duruma düşmesinden çok korkuyorum. Bakın sizler de izliyorsunuz. Bu diploma sahtekarlıkları, birçok sahtekarlıklar hep devletin içine boşaltma hedefli olduğunu düşünüyorum. Liyakatsızlık, liyakatsız insanların o görevlere getirilmesi, gelmesi, kendi menfaatleri doğrultusunda bu makamları kullanmaları, rüşvet vesaire, bunlar topluma yayılmış durumda arkadaşlar. İş göreme, iş görmeniz için, gördürebilmeniz için gerçekten bakın devlete, yani devlete değil de devletin atadığı kişilere rüşvet vermek zorunda kalıyorsunuz birçok yerde. Zaten bunların haberleri yapılıyor. Ukrayna'da benzer durumdu. İçi boşaltılmıştı her şeyin ve ne yaptılar? Bir kurtarıcı gibi Zelenski'yi getirdiler. Çünkü toplumun gerçekten ahlaki olarak dejenere olmasını fırsat bilenler Zelenski'yi kendi adamlarına getirerek bunu hızlandırdılar ve hedeflerine ulaşmaya çalışıyorlar. Birçok noktada da ulaştılar. En azından ulaşamasalar da Ukrayna diye bir devleti, halkını yok ettiler arkadaşlar. Darmadağın ettiler daha doğrusu, yok etmekle. Birçoğunu öldürdüler. Birçoğu işte altı milyonu kaçtı deniliyor ülkeden.
Kala, kaçamayanlar zaten oradalar. Bu şekilde devleti ele geçirdiler. Çok karamsar düşünüyorsun diyebilirsiniz ama artık uyanmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Çok geç kalmadan uyanmalıyız. Belediye başkanları dahi herkes bunları yaparsa, kanuni düzeni korumakla görevli olanlar dahi bunları yaparsa ne olur? Arkadaşlar, başka sizin tahmininiz var mı? Elbette ben böyle olsun istemiyorum. Hepimiz Türk'üz, bu devlete bağlıyız, Türk vatandaşıyız ve bu ulus için, bu ulusun yararına olan her şeyi bizler desteklemeliyiz. Partilerimiz, siyasi partilerimiz dahi bunları politikaya alet ediyorlar. Ulusa hizmet edecek projeleri vesaireleri dahi küçümsemekten veya içini boşaltmaktan geri durmuyorlar arkadaşlar. Savunma sanayisi çok önemli biliyorsunuz. Orada başarı var ama o başarıyı dahi bizler günlük politikaya alet ediyoruz. Bireysel düşündüğümüz için veya o cemiyet açısından düş- ulus için düşünmüyoruz arkadaşlar. Siyasi partilerimiz buna dahil. Diploma skandallarını görüyorsunuz. Belediyelerin zaten içinin boşaltın, boşaltıldığını hepimiz biliyoruz. Bunu herkes biliyordu ama kimse konuşmuyordu arkadaşlar. Bir düzene girmesi lazım. Maalesef Atatürk'ten sonra hep diyorum, maalesef Atatürk'ün kurduğu düzen, gösterdiği yoldan sapmışız arkadaşlar. Ulus olamamışız. Bizler çok ayrımcıyız arkadaşlar. Hemşericilik yaparak ayrımcılık yapıyoruz. Köylü şehirli diyerek ayrımcılık yapıyoruz. Doğulu batılı diyerek ayrımcılık yapıyoruz. Alevi Sünni diyerek ayrımcılık yapıyoruz. Kürt Türk diyerek ayrımcılık yapıyoruz. Gerçekten e, giysisine göre, tipine göre de ayrımcılık yapıyoruz arkadaşlar. Dışlıyoruz insanları. Bu kötü huylardan bizim vazgeçmemiz lazım. Hepimiz bu ulusun parçasıyız diyebilmemiz lazım. Dini olarak bakın, camilere gidenleri biz düşman gözüyle gösteriyoruz. Kötü bir şey yapmış gibi gösteriyoruz. Modernlik tek seçenekmiş gibi gösteriyoruz. Arkadaşlar hepimiz bu ulusun parçasıyız. Hepimiz tek tip olamayız. Bir ulus yaratacağım, daha doğrusu batılı ülke olacağım sapıklığını arkadaşlar, sapıkça bir düşünce bu, söyleyeyim. Ee, Yeniden bir ulus yaratma iddiasıyla bazı projeler geliştirmişler veya doğru bildiklerini bu insanlara dikte etmeye çalışmışlar. Bu halkı dikte etme. Hazır halkın varken sen niye o halkı değiştirmeye kalkarsın? O halkı sadece devlet olarak eğitmelisin, hizmetleri vermelisin, eğit, e, ve ve asker olarak, savunma olarak bu bunlara odaklanmanız lazım. Re, asker gitmiş rejim korumayla kendini görevlendirmiş. Diğerleri hepiniz de görüyorsunuz. Halkı işkence etmek için sanki o göreve gelmiş, halka hizmet etmek için değil. Gerçekten halk da bunun güzel yollarını bulmuş, arka yollarını bulmuş ama bunu da mecbur eden o liyakatsız yöneticiler veya yanlış yönetmelikler vesaireler. Birçok sebebi vardır. O yüzden zaten arka yol ararken içeri biz rüşveti davet etmişiz. Hemşereciliği, ayrımcılığı davet etmişiz. Sınavlarda kopya çekmeyi, sınav sorularını vermeyi davet etmişiz. Çünkü boşu boşuna kotalar koyarak öğrencilere hep amaç belli. Halkın eğitilmesini destekleneceğine belli bir kesimin eğitilmesi amaçlanmış. Korkulmuş herhalde. Kırsalda yaşayan kimselerle bu pasta paylaşılmak istenmemiş, zannedilmiş ki bunlar çok nüfus, çok çocuklu bunlar ve bizim pastadaki payımız düşecek, küçülecek korkusu içine girmişler. Çocuk az çocuk olunca refahımız artacak yanılgısı, yanılgısı içine girmişler. Birçok hata yapılmış arkadaşlar. Toplum olarak bir ulus olamamışız arkadaşlar. Ülke olarak düzeltiyorum. Bir ulus, tam olarak bir ulus olamamışız. Belli başlı şeylerde yumurta ağzımıza gelince birlik oluyoruz. Tehlikeyi savuşturduktan sonra herkes yoluna gidiyor arkadaşlar. Devleti yönetenler dahi halkın, ülkenin yararını projelere e, desteklemiyorlar. Roma İmparatorluğu dahi bakın sarnıçlar inşa etmiş İstanbul'un altına, susuzluğu, o sarnıçları şimdiki teknolojiyle bile yaptırmanız arkadaşlar çok pahalı, çok uzun yıllar alır ve biz iklim değişikliği deniyoruz. Kuraklık en azından sebepleri hiç önemli değil. Sebeplerinin ne olduğu önemli değil ama karşımızda kuraklık var, susuzlukla karşı karşıyayız ve teknolojimiz olmasına rağmen kışın yağan yağmurlar denize akıp gidiyorlar arkadaşlar.
Bizler bu Roma İmparatorluğu'nun yaptığından daha iyi sarnıç, daha doğrusu projeler geliştiremez miyiz? Neden toplum için bir şey yapmıyoruz? En kötü senaryolar düşünülerek sığınaklar niye yapılmamış? Burada anlatmak istediğim, çok ama çok geç kalmışız arkadaşlar. Gerçekten karma karışık şehirlerimiz var. Hizmet yapmak isteyenlerin hizmeti diğer rakip partiden olunca o hizmeti yok etmişiz. Paralarımız çarçur edilmiş, çalınmış, artık ne derseniz deyin. Biz ulus yararına olan şeyleri ayırt edememişiz politika yaparken, muhalefet yaparken ya da hükümet olduğumuzda, olunduğunda arkadaşlar. Büyük projeler yapmamız lazımdı. İmar edememişiz maalesef ülkemizi. Atatürk çok başarılı olmuş bu konuda. Ondan sonra zaten yapmak isteyenleri de yok etmişler. Yollarını kesmişler, önlerini kesmişler. Her gelen iktidar ufak ufak bir şeyler yapsa dahi arkadaşlar bir şeyler yapabilirdik. Biz şehirleşememişiz bile, planlamasını dahi yapamıyoruz, hala daha yapamıyoruz. Hiçbir şeye hazırlıklı değilmiş bizim yöneticilerimiz. Yöneticilerimiz ya da küçümsemişler, para yok demişler. Bahane çok. Biz Türklerde bahane bitmez arkadaşlar. Bahane hiçbir fayda etmiyor yapılmayan işe. Hepimiz de bunu biliyoruz. Hala bu bizim toplumumuzda var, çevremde var. Kardeşlerim aynı şekilde. Bir şeyi soruyorsun, bunu niye yapılmadı, niye böyle diye. O kadar çok bahane var ki. Bahanenin hiçbir faydası yok. Bahane yapmakla o işten kurtulunmuyor maalesef. Ama bütün toplum böyle olduğumuz için, yapmak isteyenleri de engellediğimiz için hep bahane vardır biliyorsunuz. Toplum, ulus için hiçbir şeye hazırlıklı değiliz. En kötü senaryoları dahi hazırlıklı değiliz. Senaryoları yapanları bizler görevden alıyoruz. İş yapmalarını engelliyoruz. Soruyorum arkadaşlar, bu şehirleşmemiz niye bozuk? Yerel yönetimler bunda sorumlu. Hepimiz sorumluyuz. Niye bunlar düşünülmedi? İkinci adam dahi ya, Atatürk'ten sonra gelen ikinci adam dahi büyük bir İstanbul'da bulvar artık neyse orası yapılmaya kalkındığında dahi buraya teyyare mi indireceksiniz demiş. Bu kişiler dahi bunu söyleyebiliyorsa, muhalefet yaptıklarını zannediyorlarsa çok şanssızmışız arkadaşlar. Ulus olarak gerçekten Atatürk'ten sonra çok şanssızmışız, çok liyakatsız, daha doğrusu işi bilmeyen, aynı hesap oluyor gerçi de, işi bilmeyen, işte anlamayan insanlar bizi yönetmişler. Hala daha yönetiyorlar veya muhalefet olmaya çalışıyorlar. Her kurumda var bu. Hayatın her evresinde var. Hepiniz de görüyorsunuz. Halk için, ülke için maalesef çok fazla bir şeyler yapılmamış. Çözümler dahi sunulmamış. Sorunu herkes söylüyor, çözüm için hiç kimse bir şey yapmıyor. Bakın her gün susuzluk, susuzluk, susuzluk deniliyor. Çözüm için çalışan yok, çalışanları destekleyen yok. Yumurta daha ağzımıza gelmedi herhalde arkadaşlar. Muhtemelen ondan dolayı oluyor. Sığınaklarımız yok, bomba sığınaklarımız, araba park yerlerimiz yok, acil toplanma, afet toplanma alanlarımız yok, yeterli yok yani. Var, kağıt üzerinde hepsi mükemmel arkadaşlar. Hepimiz de görüyoruz. Devlet dahi arkadaşlar, kurumlar halka hizmet etmek için bürokrasiyi azaltması gerekirken, zamanında konuşuyorum, bu devlet kurumları belli başlı yerlerde birbirlerine yakın olması gerekirken, iyi hatırlarım, biri kurumun biri şehrin bir tarafında, öbürkü diğer bir tarafında, sanki vatandaşa eziyet etmek için bu şekilde bilinçli yapılmış gibi insanın aklına geliyor. Sanki yer sorunu varmış gibi. O zamanlar bizim nüfusumuz bu kadar da çok değildi. Ne sorunu vardı ki bunlar birbirlerine ayrı olarak bu şekilde düşünüldü? Ve bir de vatandaş kendi eliyle gidip kendi işlerini vatandaşa yaptırıyorlardı. Sen gidersen bu şekilde bir günde hallederiz işinizi veya iki günde, gitmezsen on beş günde mektup gidermiş. Eskiden öyleydi, bunu birçok genç arkadaşımız bilmez. Ama gene öyle ki arkadaşlar, Finlandiya ile karşılaştırıyorum. Burada iş yapmak, kurumlarda iş yaptırmak hala eski kafa zihniyeti mevcut burada, çok zor. İnternetten ben her şeyi yapabiliyorum Finlandiya'da. Araba alım satımı, ev alım satımı gerçekte ve güvenilir arkadaşlar. Devlet kendi kurumlarının internetini koruyamıyor arkadaşlar. Veri güvenliğini sağlayamıyor ki Ali sen ne bekliyorsun diyebilirsiniz. Doğru. Bizim halkın veri güvenliğini nasıl koruyabilsin? Kendi güvenliğini koruyamayan, halkın bilgilerini koruyamayan kurumlar bizimkileri nasıl korusun? Zaten bizimkiler de biliyorsunuz görüşmeler, WhatsApp'tan yaz-, yazışmalar vesaire vesaire. En ö-, önemli olan zaten devletin kurumlarının bu bilgileri, verileri koruyabilmesi. Bu konuda gerçekten taviz vermiyorlar Avrupa'da, Finlandiya'da en azından taviz yok. Çünkü bizde veri güvenliği yok. Biliyorlar. Avrupalı birçok konuda haklı, birçok konuda da bizim zayıf taraflarımızı kullanıyor. Zayıf taraflarımızı adam yüzümüze söylüyor. Biz bunları düzeltmeye dahi gitmiyoruz. Ha, Avrupa iki yüzlü, ondan yapıyor diyoruz. Elbette iki yüzlü olduğu tarafları var ama iki yüzlü olmadığı tarafları da var. Adam seni uyandırıyor. Niye uyanmak istemiyorsun? O yüzden şu susuzluk sorunu, şu su, suyun arkadaşlar hoyratça kullanımı, içecek su akıtamıyor belediyeler çeşmelerde. İçecek su akıtın, güzel bir fiyatlandırma yapın. Bakın o insanlar bahçelerini sulayabiliyorlar mı? Arabalarını yıkayabiliyorlar mı? Finlandiya su zengini bir ülke olduğu halde hiç kimse evinin bahçesinde, sokakta vesairede hortumu alıp kendi arabasını yıkamıyor. Hiç yok mudur? Vardır elbette. Nadirdir bunlar ama yok arkadaşlar, yapmıyorlar. Biz niye farklıyız? Bilemiyorum. Sebep dediğim gibi biz çok ayrımcıyız, baş kıskancıyız. Bakın diğer bir parti bunu yaptığında kıskandığımızdan olsa gerek diyorum. O tu kaka oluyor. Biz, ben iktidara gelince onu unutturmak için yok ediyorum o şeyi arkadaşlar. Bakın Ankara'da bir sürü para birisi Melih Gökçek harcamış oraya. Pahalıya mal olmuş. Ama siz onu niye kendi kaderine terk ediyorsunuz? Bir kere bu olan olmuş, ölen ölmüş derler ya. Artık buradan devam et. Ankaralı'nın Ankaralı'nın duyduğum kadarıyla kendimle gittim oraya. Nefes alabileceği bir yer orası. Çok pahalıya mal olmuş. O ayrı bir şey. Sen git onun peşinde koş. Ama çok pahalı bu deyip de kendi kaderine nasıl bırakırsın? Onun arkasında yatan sebep arkadaşlar hiçbir eser bırakmamak. Cumhuriyet döneminde bu hastalık bize bulaşmış. Belki daha eski Osmanlı'ya ait olan her şeyi biz önemsememişiz, yıkmaya çalışmışız veya destek vermemişiz. Yeni bir ulus yaratıyoruz adı altında tarihimizden, köklerimizden kopmuşuz. Unutturulmak istenmiş. Köksüz ağaç olur mu? Bizi köksüz bırakmaya çalışmışlar. Hiç bilmeden yeni bir fidan değiliz ki biz. Yeniden kök atalım. Yeni bir fidan gibi davranmışlar. Neyse, videomu tekrar ne mutlu Türk'üm diyerek bitirmek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.